Televizyon programındaydım.
Evet.
İnşallah.
İnşallah hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Allah
Şimdi
İnşallah.
uzun ömür versin.
İnşallah.
yarın Sarıyer'deyiz ha.
Ne dileğin varsa onu yerine getir.
Tamam.
Allah inşallah oradayız.
Sarıyer meydanındayız yarın.
Tamam. Tamam.
%64'te de Allah'ın izniyle buradayız yine.
Ciddi mi diyorsun?
Bak göreceksin, abi sözümü yaz. Dersin Rizeli böyle demişti bu. 64'ün altına da kalmayacağız Allah'ın izniyle.
Bak.
Hayırlısı inşallah.
Teyzemin oğlu zaten.
Bak yaz ha yaz.
Teyzemin oğlu. Ya ben yazılı o kalbimize yazılı.
Bana bak İbrahim.
Kaydettik efendim.
Bak 64 diyor, yazdın değil mi?
Kaydettik valla.
64.
Bak %64'ün altına düşecek bu.
Kayda girdik.
Hayırlısı Allah'tan ama evet olacak yani. Bizim için hayırlısı Allah'tan evet olacak.
Eyvallah.
Amin inşallah.
İnşallah ben de o zaman buraya şöyle hayırlısıyla yine bir kurban keserim.
İnşallah. Amin inşallah.
İnşallah. İnşallah. Sayın
İnşallah.
64'ü aynen bak göreceksin başbakan.
O zaman zaten ben sana mürid olurum.
Bana.
He.
Vallahi benim bir ince dileğim olur.